Ağrı'nınverimli topraklarında yetişen kavunlar tarlalarda yapılan çalışmaların ardından tezgahlara ulaşmaya hazırlanıyor.
1677 dekar alanda 2025 yılında kavun ekimi olmuş. Burada da beklentimiz dekara 2600, 2500, 2600 kilogram verim vermesini bekliyoruz.
Hasada katılan İl Tarım ve Orman Müdürü Mehmet Hüseyinoğlu, yörede kavun üretiminin arttığını belirtti.
Kavunla ilgili son dönemlerde bir artış da yaşanıyor. Özellikle Ağrı'da iklimin biraz daha geç oluşması sonbahara yakın dönemde kavunun piyasaya verilmesine sebep oluyor. Bu da özellikle ürün çeşitliliğini ve ürünün daha uzun sürede piyasaya sunulması için avantaj sağlıyor.
Hüseyinoğlu çeşitli desteklerle üreticinin yanında olduklarını söyledi.
Çiftçilerin yanında olmak lazım. Biz de çiftçilerin sorunlarını dinlemek için sahaya çiftçilerimizin yanına arkadaşlarla beraber geliyoruz. Burada bu şekilde birebir istişare ederek bazı sorunları yerinde görerek daha rahat çözüm bulma imkanı yaşıyoruz.
Hasat önümüzdeki 15-20 gün boyunca devam edecek.